İçinde büyük bir potansiyele sahip, sana özel bir yaşam tohumu taşıdığının farkında mısın? Sana mutluluğu, zenginliği, sağlığı, dileyebileceğin her şeyi verebilecek kaynak. Her kadının rahmine saklanmış bir cevher. Sadece sana özel bir potansiyel. Biliyorum, sen de hissediyorsun onu. Küllerin arasında parlayan o ışığı. Hatta dinlesen sana seslenişini de duyabilirsin. Şimdi bu ışığı parlatma, bu tohumu yeşertme ve küllerinden doğma zamanı. İçindeki çağrıya kulak veren kadınların bir araya geldiği buluşmaya sen de katıl. Kadınların kolektif gücüyle, derin bilgi ve kadın pratiklerinin dönüştürücü etkisiyle küllerimizden yeniden doğmak için bir araya geliyoruz.